Mikrofonun arkasından herkese selamlar. Ben Ayşe. Eskiyi yaşayan, nostaljik bir yanım var gibi hissediyorum hala. Eskide takılı kalmak değil de eskinin boşluklarını doldurmak. Yazılarım da öyle mesela, paylaştıklarım da. Dönemi geçmiş sanki bestelerimin. Ama yine de söyleyesim var. Zaten doğru zamanın tanımını yapmaya hangimizin kesin yetkisi var? Babası şiirler yazarmış o çocukken. Bir kızın babası olmak ne demek bilenler vardır. Süper kahraman olduklarını sanarlar bir dönem. O dönemin ortalarında tanışmış şiir yazan babayla. Öyle ki şair dediğinde babası gibi olmalıymış. O ne yaparsa en doğrusu, en güzeli, en kusursuzu olurmuş. Yazdığı dizeleri kendince değiştirip hem ondan olan hem de ona benzemeyen şiirler yazmaya çalışırmış. Yazdığı şiirleri hiç okumamış ona kendi sesiyle mesela. İstermiş dinlesin ondan. O da bilmemiş ki zaten onun şiir yazabildiğini hiç. Sevdiğini anlayabilmiş midir acaba? Şiir sevdiğini bilecek kadar vakti kalmamıştır belki de koşuşturmak zorunda olduğu hayat maratonundan. Varmış böyle hikayeler. Ben de birinden duydum. Velhasıl ben şiiri çok severim. Sadece okumayı değil yazmayı da severim. Atalarımdan miras mıdır bilmem. Nedense bu şiir dediğinle hep bir derdim var benim. Okuyana, bilene, sorgulayana, yazana, yazdırana tarifsiz bu zaafım zamanla tutkuya dönüştü bir dönem. Şiirle yatıp şiirle kalktığım yaşlar ama ne büyük tutku, tarifsiz, eşsiz. Kim çıkarsa önüne okuyorsun. Beğendiğini paylaşıyorsun şiir sevenle. Sınavlarda sevdiğin şairlerin dörtlüklerini ayrı bir heyecanla okuyorsun. Öyle kendimi kaptırdığım bir tutku ki bu. Erdem Beyazıt, Cahit Zarifoğlu ve ben oturuyoruz beraber şiir yazıyoruz bazen. Bilmiyorum o zaman ileride Yedi Güzel Adam diye bir dizi yayınlanacak ve ben defalarca izleyeceğim mest olarak. Bazen Yılmaz Erdoğan şiiri oluyorum, bazen Atilla İlhan. Düşününce ne büyük delilik. Sadece şiir ve şair konuşabildiğim arkadaşlarım olmuş benim. Nurlar içinde yatsınlar. Şiirle derdim işte böyle. Çok eskiye dayanıyor. Şiir dert midir bir insana? İnanın buna da cevabım yok. Beni hem huzursuz hem de huzurlu hissettiren şeyler var diyebilirim sadece. Bazı şiirler var ki yüzünü gülümsetiyor. Lezzetli bir tat bırakıyor dimağında. Ki dima dediğin zihindir, damak değil. Bir dize senin zihnini aylarca ele geçirir. Sosyal mecralarda beni ilk tanıyanlar her yere karaladığım Birhan Keskin dizeleriyle bilir mesela. Dürtme içimdeki narı, üstümde beyaz gömlek var.
Böyle yazardım her yere. O kadar çok şey ifade ederdi ki bu dizeler o zaman bana. Çocukluktan gençliğe geçtiğin o deli dönemin özetiydi sanki. Kanımız deli akıyor ama sınırlarımız var. İsmini bile hatırlamadığım sanal arkadaşlarımla nar yerine nar diye konuşmalarım var. Bir yerde gördüğünde, okuduğunda aklına geldiklerim ve bana yazanlar. Yıllar geçti gitti. Siz neredesiniz? Bahar dizisinde Demet Evgar seslendirdi bu şiiri yakın zamanda. Siz benim bu dizeleri ne kadar sevdiğimi bilmez miydiniz? 10 yıldan fazla oldu gerçi. Kim bilir kaç yavruya anne oldunuz sanal dostlarım. Şiir bile eskide kaldı belki birçoğunuz için. Bir ben beceremedim diye düşünüyorum böyle zamanlarda şu büyümek işini. Kaç yaşına geldim ve hala burada aynı dizeleri yazıyorum benzer heyecanlarla. Sadece şu satırları yazarken bile titremeye yetiyor kalbim. Öyle bir tutku bitmeyen şu yazmak meselesine. İnsan hiç mi vazgeçmez sevmekten bir şiiri? Vazgeçemiyor işte. O büyük ve muazzam zamanda unuttum. Kanatlarım çok oldu. Üşüyor benim. Bu beyaz ıssızlıkta göğsüme düşüyor. Bu yüzden eğik boynum. Bir kuşun anısı kalmış bende, saklı. Bundan gözlerimde kayalık, içimdeki serseri buzullar. Dürtme içimdeki narı, üstümde beyaz gömlek var. Bugün anlıyorum bu dizelerin bendeki yerini. Bizde kirletmeye kıyamadığımız, özenle giydirilmiş beyaz gömlekler var. Sınırlarımız var başkaları tarafından çizilmiş. Olmamız gereken yerler var. Yapmamız gereken işler var. Giydik o bembeyaz gömlekleri bir kere. İçimizdeki coşkuyu, yaşam arzusunu, hayalleri dizginleyen şey işte o narlar. Birbirimizi anlamamız bu yüzden. Birbirimizin hatırına gelmemiz bu yüzden. Birbirimizle özdeşleştirmemiz bu yüzden. İçimizdeki o narları dürtmelerine izin vermemekten. Yazıyorum bugün yeniden defterime bu dizeyi. Dürtme içimdeki narı. Üstümde beyaz gömlek var. Ama bugün yazarken niye bunu yazdığımı biliyorum. Gri olmayı kabullendiğim gibi bunu da kabulleniyorum. O narlar dağılacak mı? Dağılsın. Ellerimiz bulanacak mı narın rengine? Bulansın. Kirlenecek mi o bembeyaz gömleklerimiz? Varsın kirlensin. Zaten kaç kişi kaldık ki biz bu dünyada içindekilerden korkmayan? Sizin kir ve leke sandığınız belki de o gömleğin deseni olacak. Hepimiz bembeyaz gömleklerle gezemeyiz ya. Bazılarımız yaşamayı seçtiği için, var olduğunu hatırlamak için yaşayacak, yazacak. Huzursuz eder bu yaşamak, dürtmek gerek bazen içinden geçenleri. İşte o zaman narlar dağılacak, biraz ortalık batacak.
Birhan Keskin. Kaç yaşındaydın? Nasıl bir genç kızlık yaşadın? Kaç kadınla tanıştın? Kaç kız çocuğu tanıdın da yazdın bu dizeleri bilmiyorum. Bu şiiri ilk okuduğum yaşımla şu anki yaşım arasında kocaman bir kız evlat farkı var. Ben seni, dizelerini, bende hissettirdiğin o sahipliği bugün daha iyi anlıyorum. Kızımın da narlar var sepetinde. Üstünde kar beyaz gömlek. Ama o çok seviyor narı. Korkutmuyor onu bembeyaz gömleğini kirletmek. Teşekkür ederim şaire ve şiire. İnsanın her yaşında bambaşka anlamlar hissedebileceği şeyler olması ne kıymetli. Yolunuz böyle bir şiirle kesişsin, çok isterim. Sizde bir iz bırakmasa bile beyaz gömlek üstünüzde diye narlarınızdan asla çekinmeyin. Kendinize iyi bakın, hoş kalın.